Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbimin güzel kulları, tekrar sabahınız hayırlı olsun. Gününüz bereketli olsun. Neredeyiz? Havva annemizin hemen yanındayız. Bu duvarın arkasında Havva annemizin e, kabri var, metun kabri, kabri var. Orası zaten taziye bölümü abi. İçeride herhangi bir şey yok. E, zaman zaman denk geldiğimizde giriyoruz. Burada şu bölümü taziye bölümü olarak yapmışlar. Doğrusunu Allah bilir ama hemen bu duvarın arkasında Havva annemiz e, kabri. Şimdi yanına geldik, şu anda biz Havva annemizle beraberiz bir bakıma. Allah nasip ederse şey e, inşallah eder, ahirette de onunla beraber oluruz. Biz şu dünyada kimi seviyorsak ahirette de onunla olacağız. Bunu diyen kim? İmza Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bundan dolayıdır ki abiler, ablalar, sizler ahiret dostlarınızı çoğaltın. Ahiret dostlarınızı, arkadaşlarınızı çoğaltın. Dünya menfaati için arkadaşlık yaparsanız dünyada kalır gider. Başınıza bir sıkıntı geldiğinde ilk terk edecek olan dünya dostluğu yapan arkadaşınızdır. Ondan dolayıdır ki siz ahiret dostlarınızı çoğaltın. Allah'ın bizleri de ahiret dostlarını çoğaltmayı nasip eylesin. Kısaca özet olarak söyleyeceğim. Biliyorsunuz ki Havva annemiz de Adem babamız cennette. Allahu Teala onlara buyurduğu şu ağaca yaklaşmayın. O ağaca yaklaşıp onun meyvesinden yiyince her ikisi de dünyaya gönderiliyor. Havva annemiz buraya, Adem babamız da Hindistan'daki Serendip adalarına. Bunlar beş yüz yıl birbirlerini arıyorlar. Tam beş yüz yıl. Ve beş yüz yılın neticesinde Havva annemiz, Adem babamız Arafat'ta Cebeli Rahmet'e buluşuyorlar. Orada tevbede bulunuyorlar. Tevbe istiğfar ediyorlar. Allah-u Teala onların tevbesini kabul ediyor ve dünyada yaşamlarına devam ediyor. Onlar ee, Allahu Ekber, e, Arafat Müzdelife'de e, Cenab-ı Allah Cebrail Aleyhisselam nikahlarını kıyıyor. Evleniyorlar. Bunların evlatları oluyor. Bu noktada da e, Havva annemize Adem babamızın evlatları olarak yeryüzünde bizler devam ediyoruz. Kimisi isyan eden, kimisi Allah'a ve Resulullah'a tabi olanlar olarak devam ediyor. Allah bizleri Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ve Adem babamıza, Havva annemize, Hatice annemize layık evlatlar olarak hayatımızı sürmeyi nasip eylesin. Elhamdülillah dünya hayatındayken biz de annemiz Havva radıyallahu anh'ı ziyarete geldik. Rabbim bizleri ona layık bir evlat olarak hayatımızı daim eylesin. Hocama kısaca e, hemen bir okutturalım. Ondan sonra kısaca bir dua edelim. Sonra diğer ziyaret mekanımıza geçelim inşallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Kısa bir dua et. Kısa bir dua edin.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve la akıbetü lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ya Rabbi senin rızanı kazanmak ve geçmişimizin ruhunu şad etmek niyetiyle okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i dergâh sana kabul eyle. Ya Rabbi şu anda manevi huzurlarına bulunmuş Havva annemizin ruhuna da hediye edersen vasıl eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi bizlere, bizleri ahirette inşallah bizlerle beraber sevdiklerimiz ve tüm dostlarımızı Havva annemize, Adem Aleyhisselam'la ve bütün peygamberlerle beraber haşrolmayı bize nasip eyle. Cennette bizleri komşu eyle. Günahlarımızı bağışla, suçlarımızı affı mağfiret eyle. Yaptığımız ibadetleri kabul ve karin eyle. Geçmişlerimizin ruhu için, Havva annemizin, Adem Aleyhisselam'ın tüm ehli iman ruhları için Allah rızası için El Fatiha.
Evet, binem arabaya normalde e, erkekler olarak girilebiliyor ama cenaze olduğu zaman diliminde giriliyor. Şu anda da o yok. İlla girmek için de adam öldürecek halimiz yok. Geçelim. <laughs>